Kulak çınlaması toplumda çok sık görülen bir bulgudur. Eğer kulak çınlaması bizi rahatsız ediyorsa, yaşamımızı engelliyorsa tedavi edilmelidir. Bunun dışında ortaya çıkan, özellikle gece vakti sessizlikte ortaya çıkan kulak çınlamaları birçok kişide bulunmaktadır. Çok rahatsızlık vermiyorsa bu tedaviyi gerektirmeyebilir. Ama şiddetlenmiş, insanı çok etkileyen kulak çınlaması aynı zamanda bir tümörün de habercisi olabileceği için mutlaka kontrol altına alınmalı ve bir doktor tarafından değerlendirilmelidir. Dış kulak yolunu tıkayan bir eğer tıkaç, bir kulak kiri çınlamaya neden oluyorsa bu temizlenmelidir. Orta kulaktaki bir sıvı kulak çınlamasına neden olabilir veya bir orta kulak iltihabı kulak çınlamasına neden olabilir. Bu nedenle bunun tedavisine gidilmelidir ki bu genelde yapılması gereken tedavi ilaç tedavisi şeklinde olmaktadır. Aynı zamanda bir kulak zarındaki delik kulak çınlaması neden olabilir. Yüksek tansiyon, tansiyonda ani düşmeler, şeker hastalığı veya vücuttaki kandaki şeker düşmesi, bunun dışında orta kulağı ilgilendiren diğer enfeksiyonlar çınlama nedeni olabileceği için ayrıca araştırılmalıdır. Bu konuda değerlendirmeler yapılmalıdır. Eğer kulak çınlaması ilerleyen bir yaşla ortaya çıkıyorsa bu da işitme kaybının düzeltilmesini sağlayan işitme cihazları kullanılarak çınlamanın önüne geçilmesini sağlayacaktır.